Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda kaybedersem kalkanım kırılacak. Kırılmaması için bir zamanlar 1100 saat oynadığım ve main'im olan Viper ajanını alacağım. Çünkü bu maçı kazanmak için tryhard oynamam ve takımı sırtlamam gerekiyor. Eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler. Enti, evet. Enti diyelim yani bu maç olur inşallah. <laughs> Kalkan kaç tane? 2 kalkan oluyor. Üçüncüyü kaybedersem düşüyorum. Yani 3 tane arda arda da kaybetmem herhalde. 2 AFK'mız var. Biri geldi. Ya ama ya ne güzel başladım, AFK var takımda.
Ya oynarız ya, adam dedi.
Vermesek mi? Duosu var mı? Ha geldi geldi geldi, güzel.
He dedi ya ben gidecek yerim.
<laughs> Güzel, iyi başladım. Hiç FF resim yoktu. Küfür etmesen olur mu ya?
Zannettim bak.
Editlemesi zor oluyor falan. <laughs>
Var, iki mid var.
Viper. Bir tane daha var.
Helal var.
60.
Kanka ölüyorum.
Üstüne oyna. Nice o. Kır duvarı. Kır.
Ay gel gel, sağda sağda.
O duvar sağ. Biri şuraya geçti. Arkan gelebilir. Backside.
Bir saniye.
Bir düşman kaldı.
Helal Viper.
Ha öldüremedim ya burada. Alırsınız, 69 vurdum adama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya çözemedim.
Patladı patladı adam.
Patladı ya. Üf. 3 yukarıda.
O nasıl vuruş oğlum? Çökerek açıyorum.
Oha ya. Can bıraktım.
Sovaya at.
Heal.
Helal.
Spike A'da düştü.
Kanka ama Sage'in heal yok mu?
Bir düşman kaldı.
Ha yokmuş. Sova ve Jett God tayfadan bakayım.
Öyle bak şey.
Dracarys Rhaegar evet. Doğru atar mısın? Aa, aslında Phantom daha iyi olur. Ulti atacağım da mermiler belli olmasın.
Ultim var.
Ay ben ultimle tutacağım. Lan atamadım zaten, ipe tutunamadım. Ya bu rankın gerçekten çakılı kaldık. Stack kaldık Diamond'da. Diğer rankları çatır çatır çıktık. Ben yıllardır, aylardır Diamond'dayım. Aha geçemiyorum ki. Öldüm. Patladı zaten. Bari şunu vuralım. Abi çıksana ya. O kadar mı korkuyorsun? Korkak, korkak ördek yavrusu.
Parayı yetmiyor benim.
İste atayım.
Akif Bey bana.
Oğlum o ne? 4700 istedi. Para bitti. 50 gold kaldı. Vandal istedi sandım.
Oğlum ne ya böyle vuran.
Bir gecede fakir olduk. Sırt içe. <laughs> Daha ben bile oynamadım onunla. Benden önce bu çocuk oynuyor.
Ben koşarak attım.
Aldım hiç kullanmadım biliyor musunuz?
Guardian'la. Üzülerek attım.
Operatör jetle oynuyorum. Daha jet alamadım operatörü aldıktan beri.
Yok burası.
B arka takılıyor.
4A.
Diyor Sage.
Zaten 4 kişi kalmış.
Dönerler mi? Dönmelerini bekliyorum.
Döner döner. Kebap.
Büyük ihtimal döner. Dönmemiş mi?
Spike A'da düştü.
Dönmemiş, ikisi de site.
Bir düşman kaldı.
Yukarıda.
Akif aldı zaten, bana bırakma.
Aşağı geçmiş.
Tertemiz.
Çok iyiyim.
Nerede oğlum az önceki aim'im benim ya?
Olabilir. Ben de az önce vuramıyordum.
Oğlum ben oyuna odaklanamıyorum.
Şu an MVP'yim. Bu arada bu bıçağın parlaması lazım. Nasıl parlıyor? Bunu çok az parlıyor ya işte. Baksanıza. VCT merhamet daha iyi parlıyor. O yüzden en iyi bıçak o. Bu da MVP olunca parlıyor ama parlayıp parlamadığı çok az belli.
Gel tutsana.
Aa, yukarıda. Ben onu nasıl gördüm lan? Aa, şunun üstünde.
Kanka B'yi tek ya.
Yanlışlıkla çöpün üstüne çıktım. <laughs> Yanlışlıkla kill aldım.
Tutar ya.
Ey.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
O da bir arka. Ne yapıyorsun? Evet, operatör alsana arkanda. Hayır. Sol yukarı.
Allah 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 Allah.
Bu silahlar hiç fena değil ama müsaade
Başlangıcında.
Nasılmış?
istemiyorum.
Ay çok güzel sesi ya.
Leon atayım ya da Phantom istiyorsan Phantom da var.
Olur. Yok sen Sage bana atsın.
Bunu mu atayım?
Sage. Sage atar mısın? 8K var. Sage.
Benim para tükleniyor ya.
Ay Sage bencil çıktı. Benciller kapatılsın. Bencil cimriler kapatılsın. Geldi sağdan.
Geldi geldi. Buyurun.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
80-40.
Spike A'da düştü.
Biraz geçimler oynasana.
Daha çok çalış.
Oynar mı bunlar be?
70.
Ayakta kalan son oyun.
İkisi de side'da. Ya günün ilk win'i falan değil. <laughs> Çevirebilirler.
Işınlayıcı
Lose streak'teyim. Şu an çok tehlikeli win falan demek. Ben win alacağım dersem alamam. Şom ağzımı açarsam yok. Olmaz.
Bir düşman kaldı.
Ağlayacaksın.
Abi yukarı çıkmış.
Ben üste çıktım dedim, üste çıkmıyor.
Neyse paramız var. Çiçekli böcekli. Böyle bir set tekrar gelsin ya. Evori ile bu sır çiçeğin karışımı bir set gelsin. Alayım hemen. Mid. Kaçamadım. Girdi.
Para yok.
Yukarıda.
Yukarıda mı vurmuşsun?
Reis yukarıda, biri aşağıda. İkisi de aşağıda.
Bir düşman kaldı.
Aşağıda. Tam sağda.
Ayakta kalan son oyun.
Hı.
Chamber'ın movement'ı çok kötü ya.
Bela attırma lan.
Adamın yerini söylüyor, hala değişik değişik yerlere bakıyor. Alamaz gibi. Aldı.
Helal sana.
<laughs> Çok garip oynadı ya. Orba almam lazım. Yardım eder misin? Ultim var, bekleyin.
Var mı? Mid geçti, mid geçti, mid, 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 mid. Çok kalabalık geçti mid.
Helal.
Buradan geçti Sage. Bizim base'deler.
Nasıl ya? Mid girdi.
Daha çok var mid.
Sova önümde.
Spike'ı aldı aldı.
Bir düşman kaldı.
Taraf değiştiriliyor. Ya kardan adamı kırmışlar. Ben kıracaktım. Dur, şuradaki kardan adamı bilmiyorlardır. Şurada da bir tane kırılan kardan adam var. Bunu biliyor muydunuz? Buradaki kırılıyor. 3 tane kırılan kardan adam var. Birisi şurada. Birisi şurada tepede kırmıştım. Diğeri de burada. Bir tane daha var.
Backside. Heaven. Bir tane daha backside.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da. Last Heaven.
<gasps> Bomba! 100 vur.
A'da düştü.
Ha, iki body vurmuş sonra bombayı öldüm. Arkada. Aldılar ya.
Beklemesini iki tane body yedi, vur onu. İki body yedi lan Şerif'ten. Geri kaçtı. Helal.
Buldum seni.
GG. Ne yapalım? Spectre ile koşalım ya. Sova drone açar mısın?
Havaya one tap at.
Drone'la B'ye girelim. Abi bu çok uzak olmuş.
İki tane body.
Sova main.
Evet, trap'ini çok geç attı.
<laughs>
O da body yedi iki tane.
Sova burada.
Bir düşman kaldı.
Bırak kırsın, pompalıyla alırım onu.
Ona da vurdum amına koyayım.
Abi bu ne kadar kötü.
<laughs>
Clove çok kötü oynuyor.
Her türlü vurdum ama.
4 kill de varmış. Dümdüz buzu kırdı ya. Chamber Trabzon'un merkezine yana sıkıyordu. <laughs> Sormak lazım. Şimdi bunu dersem tilt olur falan satar, hiç uğraşamam.
Sola Kırmadık.
Demeyeceğim, alınabilir.
Buna.
Şu anda da alayım ben. Ay dur.
Arka geldi.
<laughs> Heal var mı?
Düşman kaldı.
O da arkaya kaldı.
O da marka. Okey.
Arka arka o da.
Ya o falan 78 yedim. Kuleye çıkıyor. Canı az ya.
GG. Trabzonlu olmaya değil, ayaklarına sıkıyorsun adamların dediğimi alınabilir. Ya her şey olabilir. İnsanlar çok gergin. Bir anda sen niye bana öyle dedin ki deyip troller falan. Gerek yok. Spectre ile duvardan yediyse 37 olabilir. Açtım smoke. 2 tane var.
Bir düşman kaldı.
O da buradaydı.
Bekle bekle al.
GG. Ya MVP'lik gitmiş.
Elinize sağlık.
Yok be, ben hep PS attım. Almamıştır. O lovları vurmuştur. MVP benimdir. Bakalım. Al işte almış ya. 20 kaç puanla? 3. 17 puanla almış. İyi, kalkanı kırmadık. Kalkan kırılmadı. Düşmeye yaklaşmadık. Güzel. Lose streak'i de bitirdiğimize göre win streak başlayabilir artık.